Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PES 2020 Mobile oynuyorum. Arkadaşlar bugün top açılımı yapacağım. Bildiğiniz gibi Atletico Madrid, Real Madrid topları geldi ve efsaneler geldi. İçinde 100 olan Adriano var efsanelerin içinde ve Atletico Madrid'de de 100 olan neydi oyuncunun ismi? Hemen bakalım arkadaşlar. Bu João Felix arkadaşlar. Sizlerden bu videoyu süper beğeni bekliyorum. Abone olmayı da unutmayın. Şimdi hemen ben size takımımı göstereyim. Bu takımım arkadaşlar içinde Türklerin ve Süper Lig'de oynayanların olduğu bir takım kuracağım. Kurduğum zaman da videosu gelecek, maç yapacağım hatta. Şu an takım bu şekilde, daha eksikler var. Yedeklerde de bayağı eksiğim var. Size hemen şuradan ana takımımı göstereyim. Şuradan gelelim. Bu şekilde arkadaşlar ana takımım. Kaleye Muslera koydum. Orada normalde Neuer var. Şu Neuer var arkadaşlar. Şimdi hemen top açmaya başlayabiliriz. Hemen size oyuncuları göstereyim. Sonra da açmaya başlayalım. Burada gördüğünüz gibi Benzema, Modric, Hazard falan var. Öyle. Courtois en kötüleri. Bence Courtois 3. sırada falan olabilirdi. Ve Atletico Madrid. João Felix 100 oluyor arkadaşlar. Onu çıkarmak istiyorum. Takımımıza bir yüzlük daha eklenir. Ve burada da arkadaşlar 100 olan Adriano var. Gördüğünüz gibi şu an 93'lük maksimuma basıp Inter'i seçerseniz 100 oluyor arkadaşlar. Ve burada da silver toplar falan var. Şimdi hemen şu efsaneleri bir açayım. 3 tane ücretsiz var. Nereye gidiyoruz? İtalya'ya gittik. Kim geliyor? Sarı top. Bakalım kimmiş? 82'lik Barella. Şimdi ikinci topumuz. Burası nereye? Geçelim hemen. Buradan zaten bir şey gelemez. Güzel. 76'lık geldi. Bir tane daha var. Zaten bu ücretsizlerden efsanevi gelme ihtimali çok düşük. Yine İtalya'ya gitti. Siyah top. Ama Inter değil. Kim bu? Savic mi? Immobile mi? Immobile herhalde. Güzel siyah top geldi beleşlerden. 87'lik güzel. Şimdi arkadaşlar bir tane silver ball açalım.
Arkadaşlar dediğim gibi videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ve kardeşimle çektiğimiz videoyu da izlemeyi unutmayın. Türkiye'ye gittik. Türkiye lazım. Selçuk mu? Selçuk İnan mı? Emre Akbaba olmasın. Lines geldi ama sağ bekimiz var bizim. Neyse arkadaşlar. Kardeşimle çektiğim videoyu izlemeyi unutmayın ve kardeşimin kanalına da güzel videolar geliyor. Oraya da abone olmayı unutmayın. Benim kanala girince önerilen kanallardan çıkıyor zaten. Önerilen ya da kardeş kanallar yazıyor arkadaşlar. Şimdi Atletico Madrid'den açtık. Yine unuttum. Joao Felix'in gelmesini istiyorum. Sol ayaklı ama Joao Felix değil. Lemar mı? Kim bu arkadaşlar? Lemar herhalde. Yo. En kötüsü geldi ya. Konami bize Joao Felix ver. Evet, ikinci topumuzdayız. Buradan da gelmezse son bir hakkımız kalıyor. Hadi Joao Felix ver. Yine sol ayaklı. 22 numara. Kim bu? Ya. Joao Felix vermiyor arkadaşlar. Şu 100 olan arkadaşlar Joao Felix'i çok istiyorum. Bir özelliklerini göstereyim size. Ofansif farkındalık, top kontrolü müthiş bir oyuncu. Duran toplarla falsosu biraz kötü. Bu şekilde arkadaşlar. Yani yüze basınca daha güçlü olur. Kötü olan yerler, yani zayıf noktaları daha da şey olur, güçlenir. Mesela 67 de o 70-75'e kadar çıkar. Sağ ayaklı. Kim bu? 14 numara. Joao Felix gelmedi arkadaşlar. Llorente. 3 tane kötü oyuncu geldi. Sırada arkadaşlar Real Madrid'den bir tane açacağım. Kimi istiyorum? Ramos olabilir. Ramos. Kim geldi? 9 numara Benzema geldi. En güçlüsü geldi. Keşke Atletico Madrid'de verseydin. Arkadaşlar Benzema 98'e kadar çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi şu Silver Ball'lardan biraz açayım. Ücretsiz.
Bize Türkiye takımı için güzel oyuncular lazım. Nereye gitti bilmiyorum. Belçika'ydı herhalde orası. Şimdi altın top açalım. Feghouli ya da Belhanda lazım bana. Emre Belözoğlu da olur. Nereye gitti ya? Arjantin'e gitti. Şöyle. Kim geliyor? Yine Belçika'ya gitti. Şunları bir açalım. Bu sefer direkt atlaya basacağım. Sol bek geldi Paris Saint Germain'den. Bir tane de gümüş açalım. Sonra da GP ile açılanlara geçeceğim arkadaşlar. Oradan da iki top açacağım. Evet, İspanya'ya gittik. Tabii ki de gümüş top. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim çıkanları. 300-400 altınımız kaldı. MyClub parası. Şimdi arkadaşlar zaten bende Immobile'in 93'lüğü vardı. Çıkanlar. Arkadaşlar bu stoper çıktı. Hermoso. Yani takımımı alamam. İki tane 96'lık var. Sonra yedeklerde 93 ve 92 var. Bu geldi. Hiçbir işime yaramaz. Defansif orta sahada 100 Beckham 97 şey var. Neydi onun ismi? Kimi? Llorente 86 bir işime yaramaz. Bu geldi sol bek Renan Lodi diye biri. Tanımıyorum ben bunu zaten. Bir de bu geldi işte. Arkadaşlar zaten bende haftanın takımı var. Şu Süper Lig takımımıza bir sağ bek çıkmıştı. Onu ekleyelim hemen. Fatih Terim aldı arkadaşlar Türkiye takımı için. Hemen şuradan gelelim. Arkadaşlar takas yapamıyorum çünkü üçlü oyuncum yok. Nerede o? Heh. Kimin yerine alalım? Sağ bek Arnold'un yerine aldım arkadaşlar. Şimdi şu GP'lerden biraz açacağım. Orada da Türk oyuncular var. Gelebilirler.
25.000 GP verdik. Bakalım nereye gidiyor? İngiltere'ye gitti. Sarı top. Kim bu 9 numara? Rashford mu? Martial. Martial geldi arkadaşlar. Şimdi bir tane daha açalım. Arkadaşlar eğer güzel toplarınız yoksa eğer buradan açabilirsiniz. Bayağı iyi oyuncular var. Messi, Alisson, Harry Kane, Oblak, Mbappe, bayağı iyi oyuncular var arkadaşlar. Yani eğer güzel topunuz yoksa, benim güzel toplarım var ama arkadaşlar Süper Lig'den bana oyuncu lazım. Nerede? Muslera var. Burada çıkabilecek. Sonra Vida var. Cengiz'i alabilirim. O da Türk. Onyekuru vardı herhalde. Mariano zaten bende var. Şöyle inelim. Şu stoper de Galatasaray'da Luyindama. Değil mi? Yedeklere koyabilirim. Hasan Ali Kaldırım var. Yok, bu Hasan Ali Kaldırım mı? Evet. O da gelebilir. Sol beke. Bu şekilde arkadaşlar. Bir de şu. Vedat Muriç. Başka da yok herhalde. Başka da yok. Şimdi hemen 25.000 GP'yi verdim. Hadi Türkiye'ye git. İtalya'ya gitti. Cengiz olabilir. Aa, siyah top verdi. Kim 6 numara? Devri mi? Devri geldi arkadaşlar. Evet. Yanında Juan Jesus ve bir oyuncu verdi işte. 75'lik. Son topumuz arkadaşlar. Dediğim gibi kardeşimin kanalına abone olmayı, bu kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla top açılımı istiyorsanız. Bağımsıza gitti. Siyah top. Lewandowski olsun. Martinez verdi arkadaşlar. Lewandowski olsaydı güzel olurdu. Türk vermedi. Neyse arkadaşlar, bu videomuzu burada bitiriyorum. Ve bay bay.